İlişkiye ara vermek demek ayrılmak demek. Saçma sapan kelime oyunlarına takılmayın. Sizi sevmiyor, gidecek o sırada başkalarıyla takılacak edecek, ilişkinin içine edecek. Ondan sonra onlardan sıkılınca aşkım geri döndüm, ara bitti. <laughs> Ya ha.
Ne demek ilişkiye ara verelim lan? Dizi mi yayınlıyoruz lan biz burada? He? Başrol öldü de ona mı ara veriyoruz lan? Başrol mü değişecek? He? Ne demek senden soğudum ya? Benden nasıl soğursun ya? Neyse ben de senden soğumuşum zaten. Kanka benden soğuduğunu söyledi. Ben de senden soğudum dedim. Ne diyeceğim amına koyayım?
Bu şöyle bir şey. Sana ayrılacak kadar cesaretim yok. Başka türlü de yemiyor. O yüzden böyle ayrılmayı düşünüyorum. Zaman istiyorum diyeceğim. Kafamı dinliyorum diyeceğim. Halbuki alakası yok. Bakınıyorum ben şu an.
Aa ne arası, devre arası mı? Hani belki ortam yumuşar diye bir espri yapılabilir ama ya diyelim verdik. Kim dönecek sonra geriye? Ben mi döneceğim? Ben yüzümün perdesini sıyırıp sana mı döneceğim? E, ara verelim diyen zaten dönmüyor. Aman bırak gitsin.
Bu kadar büyütmeye gerek yok. Yapacağınız şey çok basit. Ben o vermek istediğin araya zamanın, başkalarının girmesine göz yumacak kadar gavat değilim deyip gideceksiniz.
Aşk öyle Bolu'da molalı otobüs yolculuğu değildir. Aşk dediğin girdiğin Ö S S sınavıdır. üç saatliktir ve asla çişe bile gidemezsin. Ara verelim ne demek ya? İşte ben bir piyasa araştırması yapıp geleceğim hayatım. Oldu. Kafamı toplayacağım diyorsan o ayrı. Tatil falan ayarlarız yani.
Ara vermek nedir ama ya? En azından iki trip yapar konuşmaz. Ama ara verelim demek. Canım şimdi seni de kırmayayım ama ben de bir işime bakayım yani demek. Ayrılalım demek bile daha karakterli bence. Ara vermeyi göze alan ayrılmayı da göze alacak. Zaten buluşurlar. İlk kavga neden bu kadar bekledin?
İlişkiye ara vermek demek doksan dakikalık bir maçın kırk beş dakikasının bittiği ama ve lakin ikinci yarının oynanıp oynanmayacağını sadece ara vermek istediğini söyleyen insanın kararına göre değişen bir durum. Ama burada seyircinin de önemi var tabii yani. Var yani.
Bence şu demek oluyor. Biz bu ilişkiye ara verelim. Ben iki üç ortam göreyim. O sırada birkaç tane karı kız keseyim. Yani kafama yatan biri olursa onunla devam ederim yoluma. E baktım olmuyor, ben sana bir alo derim. Bence başka bir açıklaması olamaz. Paşam sanki Barcelona'da defans it gibi koşturdu da ara vermek istiyor.
Sibel, ilişkimize ara vermenin zamanı geldi.
Ha canım. Ne demek ara ver? Sen beni yedek kulübesinde mi oturtuyorsun? Ne demek Sibel'im ben? Sibel'im ben! Piç! Piç!
E, efendim canım. Ne ara mı verelim? Ha sen şey mola diyorsun. İhtiyaç molası. Sıçasın geldi senin bir. Ama kaç kere dedim soğan yemedi. Dokunuyor. Yok. Ha ben sıçtım. Çünkü ben gidiyor gibiyim şu an. Gideyim mi ben?
İlişkiye ara verelim. Hani bitmesin, sevişelim ama öyle çok beni darlama, ben de seni çok darlamayayım. Öyle free olalım. Hani ara verelim ayağına, biraz bodyleşelim. Biraz bodymsi olalım falan, o kafalar.